Gözlerimde hüzün, denizin mavisinde hayatın ağırlığı, dalgaların sesinde kıyıda bekleyen bir deniz yıldızı gibi. Umutlarım karıştı belirsiz bir gece gibi. Kalbimde bir yara, gizleri değil ve soğuk sevdanın bıraktığı sanki bir sonbahar rüzgarı. Geçmişin gölgeleri, her adımda peşimde, denizin derinlikleri saklıyor tüm sırrı. Yalnız gecelerin şahidi, kalbimin derinliklerinde saklı bir hazine. Sevdanın dalgaları bunu kıyılarıma tutulmuş bir aşk yaşar hatıralarımda. Gecenin sessizliğinde denize dökerim içini, yıldızların ışığında bulurum kendimi. Gözlerimde bir umut, denizin mavisinde her dalgada bir hatıra, sevdamın izinde. Yalnızlık bir deniz feneri, yolumu aydınlatır. Kalbimin derinliklerinde aşkın izleri saklanır. Gecenin karanlığında deniz yıldız parıldar. Unutulmuş bir sevda kalbimde yaşam bulur. Deniz yıldızı, yalnız gecelerin şahidi, kalbimin derinliklerinde saklı bir hazine. Sevdanın dalgaları bunun kıyılarına unutulmuş bir aşk yaşar hatıralarımda. Gecenin sessizliğinde denize dökerim içimi, yıldızların ışığında bulurum kendimi. Yıldızı, umudun simgesi, gecenin karanlığında parlayan bir ışıltı, sevdanın izleri, kalbimde derin bir yara. Her dalgada hatırlanır, unutulmaz bir anı, unutulmaz bir anı, unutulmaz bir anı, unutulmaz. Deniz yıldızı, yalnız gecelerin şahidi, kalbimin derinliklerinde saklı bir hazine, sevdanın dalgaları. Deniz yıldızı, yalnız gecelerin şahidi, kalbimin derinliklerinde saklı bir hazine, sevdanın dalgaları.